Videoya geçmeden önce sizlere bir duyurumuz var arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalı olarak çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda hayalimiz olan sadece gerçek yazılı örneklerinden oluşan Yazılı Deposu adındaki kitabımızı piyasaya çıkardık arkadaşlar. Şu an için 5. sınıftan 11. sınıfa kadar kitaplarımız mevcut. Her yazılı dönemine uygun olacak şekilde tüm derslerden 3'er yazılı örneği sizleri karşılıyor. İlk başta gördüğünüz gibi burada kısa bir konu anlatımı veriyoruz. Sadece işinize yarayacak bilgilerden oluşuyor. Ardından da MEB müfredatına uygun olacak şekilde yazılı sorularımızı hazırladık arkadaşlar. Kitaplarımızı kitapişler.com adresinden yazılı 5 indirim koduyla %5 indirimle beraber temin edebilirsiniz veyahut da işler şubelerinden gene alabilirsiniz.
YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıflar 1. dönem 2. Türkçe yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla örnek sorularımıza yazılıdayım.net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bize bir metin veriliyor. Bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Metnimizi okuyalım, sorularımızı cevaplandıralım. Bakalım metnimize. Merhamet aynı zamanda kişisel gelişim için de önemlidir. Başkalarına yardım etmek ve onların acılarına karşı değişiklik göstermek insanların duygusal zekalarını geliştirilmelerine yardımcı olur. Ayrıca merhamet insanların ruh halleri üzerinde olumlu etkilere sahip olabilir. Kendilerinden farklı olarak başkalarını düşünen bireyler daha mutlu ve tatmin olmuş hissedebilir. İlk sorumuzda bu metinden alınan aşağıdaki sözcüklerin anlamını metinden hareketle tahmin ediniz ve karşılarına yazınız. Merhamet. Merhamet sözcüğü nerede geçiyor? Öncelikle tahmin ediniz diyor zaten. O yüzden öncelikle geçtiği cümleyi bulmamız gerekiyor. Merhamet aynı zamanda kişisel gelişim için de önemlidir deniliyor. Sonra ayrıca merhamet insanın ruhunu etkileyebilir. Bu şekilde deniliyor. Yani anlamını bilmiyorsanız dahi cümlelerden bakarak o şekilde anlamını tahmin edebilirsiniz. Merhametin anlamı nedir? Bir kimsenin veya bir başka canlının karşılaştığı kötü durumdan dolayı duyulan üzüntüdür. Bir kimsenin veya canlının kötü durumundan dolayı duyulan üzüntü. Dolayı duyulan üzüntü şeklinde anlamını söyleyebiliriz. Bireye bakacak olursak eğer anlamını bilmiyorsanız geçtiği cümleye bakacaksınız. Bireyin anlamı da kendine özgü niteliklerini yitirmeden bölünemeyen tek parça. Kendine özgü nitelikleri olan insan, ya bu şekilde de diyebilirsiniz. Kendine özgü nitelikleri olan insan birey olarak ifade edilir. Acının sözcük anlamı üzüntüdür. Üzüntü diyebiliriz. Etkiye baktığımızda sözcük anlamı da tesir olacaktır. Hani bu ilaç bana çok tesir etti, çok etkili oldu, etki etti gibi gibi ifadeler de gene bunu ifade edebilir. Çünkü burada tahmin etmenizden bahsediliyor. O yüzden daha birçok cevap kabul edilecektir diyebilirim. 2. Metinde geçen çekimli fiillerden 3 tane yazınız denilmekte. Çekimli fiilin özelliği neydi? Zaman eki alacaktı arkadaşlar. Ve aynı zamanda Yani sadece zaman eki almasına gerek yok. Aynı zamanda zaman eki alabilir, bir de kip eklerinden birini alabilir. Ondan yana sıkıntı yok. İkisi de aynı anlama geliyor. Onlar alacak ve şahıs eki alacaktı. O zaman örnek verecek olursak burada neyi örnek verebiliriz? Olur'u söyleyebiliriz. Olur, olabilir. Burada da gördüğünüz gibi olur, olabilir. Daha birçok örnek var. Hani bunlardan 3 tanesini seçmeniz sizler için yeterli olacaktır. Hissedebilirler. Mesela bunu da söyleyebiliriz. Hissedebilirler. Mesela bunları inceleyecek olursak olur. Er ar alıyor mesela bakın. Geniş zaman alıyor, olur. Tamam olur. Hani aslında burada gizli bir şahıs da söz konusu olacaktır. Olabilir gene ebilmek, abilmek ve aynı zamanda geniş zaman kullanılıyor. Hissedebilirler. Kim hissedebilirler? Onlar hissedebilirler. Şahıs eki almış arkadaşlar. Gene geniş zamanda da kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu şekilde çekimli fiil diyoruz bunlara. Bu metin paragrafın giriş bölümü olabilir mi? Açıklayınız denilmekte. Şimdi baktığımızda giriş bir bölüm olabilir mi? Merhamet aynı zamanda kişisel gelişim için de önemlidir deniliyor. Olamaz. Çünkü bakın aynı zamanda deniliyor. Demek ki başka bir başka bir merhametin faydası var ki burada da deniliyor ki merhamet aynı zamanda kişisel gelişim için de önemlidir. Yani öncesinde merhamet açıklanmış, örnekler verilmiş vesaire üzerinde konuşulmuş ki yeni paragrafta merhamet aynı zamanda da denilmekte. Bundan dolayı olamaz arkadaşlar. İlk cümledeki aynı zamanda ifadesinden dolayı paragrafın giriş cümlesi olamaz. Bu metin paragrafın giriş bölümü olmaz. Paragrafın giriş bölümü olamaz. Yani bu paragraftan önce de bu metnimizin devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü burada hani bir şeyler anlatılmış, anlatıldıktan sonra aynı zamanda şu şu da denilmektedir. Böyle ifade edilebilir arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuzda. Gene bir metin veriliyor ve iki soru soruluyor. Kökünü okuyalım sorumuzun. Bu metinde kullanılan düşünce geliştirme yolu nedir yazınız denilmekte. Hemen bakalım. Okuyalım öncelikle. Balıklar suda düşmanlarından kaçabilmek için çok ani ve süratli hareket etmek zorundadır. Bu nedenle kaslarındaki lifler çabuk açılıp kapanabilen tipte liflerdir. Çok ani hareketlere ihtiyaç duymayan kara hayvanlarındakilere oranla balıklardaki bu tip lifler daha kısa ve incedir denilmekte. Hangi düşünce geliştirme yolu kullanılmış? Tabii ki de burada direkt karşılaştırma olduğunu söyleyebiliriz. Kimle kim karşılaştırılmıştır? Burada balıklar ve karada yaşayan hayvanlar karşılaştırılmıştır. Ne bakımından? Lifleri bakımından. Balıklar ve karada yaşayan hayvanlar Lif tipleri açısından veya lifleri açısından karşılaştırılmıştır. İşte ne deniliyor? Balıkların karadaki hayvanlara oranla, karadaki hayvanların liflerine oranla balıkların lifleri daha kısa ve incedir denilmekte. Bu şekilde bir kıyaslama söz konusu. 5'e bakalım. Bu metinde kullanılan neden sonuç cümlesini yazınız denilmekte. Neden sonuç cümlesi nedir? Hani bir nedeni olacaktır. Sonucumuz bir nedenden dolayı gerçekleşmektedir. Buraya neden sonuç da denilebilirdi, sebep sonuç da denilebilirdi. Buradaki cümlemiz ne olacaktır? Balıklar, mesela ilk cümleye baktığımızda balıklar suda düşmanlarından kaçabilmek için çok ani ve süratli hareket etmek zorundadır. Bu nedenle burada tek bir cümleyi almayacağız arkadaşlar. Birleşik cümle alacağız. Yani birleştireceğiz iki cümleyi. Çünkü buraya kadar dediğimizde balıklar su düşmanlarından kaçabilmek için çok ani ve süratli hareketler yapmak zorundadır dediğimizde kaçabilmek burada amaç sonuç cümlesidir ama bizde istediği neden sonuçtur. O yüzden şurayı birleştireceğiz. Balıklar suda düşmanlarından kaçabilmek için çok ani ve süratli hareketler yapmak zorundadır. Bu nedenle kaslarındaki lifler çabuk açılıp kapanabilen tipte liflerdir. Yani şurayı da almamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı da almamız gerekiyor. Çünkü şöyle olacaktır. Mesela burada ne oluyor? Şu oluyor. Bu nedenle kaslarındaki lifler çabuk açılıp kapanabilen tipteki liflerdir. Neden böyle bir gereksinimi var? O da ani ve süratli hareket etmek zorunda olduklarından dolayı. O yüzden bu şekilde iki cümleyi birleştirerek yazarsanız daha doğru olacaktır. Sadece ikinci cümleyi yazarsanız bu ne anlamındadır? Amaç sonuç cümlesi anlamındadır. O yüzden yanlış olur. İkisini birleştirip bu şekilde yazarsanız daha doğru bir cevap olacak. Altıncı sorumuz. Bugüne kadar Türkçe dersinde öğrendiğiniz 3 adet atasözü yazınız denilmekte. İşte arkadaşlar buraya da kendinize göre artık ne öğrenmişseniz o şekilde atasözleri yazabilirsiniz. İşte sakla zamanı gelir zamanı diyebilirsiniz mesela. Başka bildiğiniz herhangi bir atasözü buraya yazabilirsiniz. İşte ağaç yaşken eğilir olabilir, yalancının mumu yatsıya kadar yanar gibi atasözlerimizi buraya yazabilirsiniz. Hatta bu soruyu ne yapalım arkadaşlar? Bu soruyu siz yorumlarda cevaplamaya çalışın. Yorumlara yazın bu sorunun cevaplarını. Böylece hani birbirinizden çeşitli atasözleri duymuş olursunuz ve bu şekilde kendi öğrenmiş olduğunuz atasözleri sayısı da artmış olur. Bu şekilde bir çalışma yapabiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Burada da gene bize bir metin veriliyor. Arkadaşlar bu metnin ana fikri nedir diye soruluyor. Okuyalım metnimizi. İki boğa Cenge tutuşmuş. Hangisinin olacak diye çayır çimen. Bir kurbağa vak vak eder dururmuş boğalar dövüşürken. Nenvan kardeş demiş vak vak milletinden biri. Ne olacak baksana demiş bizimki. Bu kavga bitti mi ne olacak? Yenilen boğa çayırdan kovulacak. Kovuldu mu ne ot bulacak ne çiçek. O zaman bizim bataklığa gelecek sazları kasıp kavurmaya. Yanda ayağının altına kalan kurbağa. Bugün beni ezer yarın seni. Görürsün neye mal olacak bize. Çayır ve çimen yüzünden çıkan kavga vak vak korkmakta haklıymış. Yenilen boğa gelmiş sığınmış sazlığa. Gezdikçe yemiş, yedikçe gezmiş. Her adımda bir kurbağa ezmiş. Ah böyledir işte bu dünya. Bu metnimizin ana fikri nedir? Şudur. Büyüklerin kavgalarında küçükler de zarar görür. Hani en basit olarak bunu söyleyebiliriz. Hemen yazalım ve açıklayalım. Büyüklerin kavgasında küçükler de zarar görür. Küçükler de zarar görür. Çünkü olay ne? Olay aslında iki boğanın kavga etmesidir. Yer işgal etme konusunda. Ve yenilen boğa kesinlikle gidip kurbağaların sazlığına gidip orayı ezecekler, yiyecekler, kurbağaları öldürecekler. Ve burada kurbağa ne yapıyor? Tedirgin oluyor. Bunun olacağını bildiği için tedirgin olmakta. Aslında kurbağaların bir suçu var mı? Burada yok. Sadece iki büyüğün kavgası var. Ama bu iki büyüğün kavgası bu küçükleri de kurbağaları da etkilemektedir. Yani ana fikrimiz büyüklerin kavgasına küçükler de zarar görür olacak. 8. Bu metnin hikaye unsurlarını aşağıdaki kutulara yazınız denilmekte. Kahramanları için ne diyebiliriz? Tabii ki de en genel haliyle boğa olduğunu, boğa ve ne olduğunu, kurbağa olduğunu söyleyebiliriz. Boğa ve kurbağa buradaki en genel kahramanlarımızdır diyebiliriz. Hatta şu kurbağayı tabii ki de küçük harfle başlayıp yazalım. Şu küçük harf olduğunu belli edelim. Sonra yere baktığımızda yerimiz nedir? Yerimiz ise bir çimenliktir. Zaten boğalar çimenlik için kavga ettiklerinden dolayı yer için çimenliktir diyebiliriz. Zaman için belli olmadığını söyleyelim. Zaman belli değildir arkadaşlar. Olay örgüsü için ne diyebiliriz? Olay örgüsü boğaların kavgası sonucu kurbağaların zarar görmesidir diyebiliriz. İlk başta boğalar çimenlikten dolayı kavga ediyorlar ve bunun sonucunda kurbağalar zarar görüyorlar. Boğaların kavgası sonucu kurbağaların zarar görmesi. Kurbağaların zarara uğraması diyelim. Bu şekilde söyleyelim. Ve 9. sorumuza geçelim. Bu metinde alt çizili fiillerin yapı özelliklerini örnekteki gibi yazınız. Tutuşmuş, türemiş yapılı fiil. Hemen altı çizili sözcüklerimize bakalım. Tutuşmuş, biri verilmiş. Bu kovulacak, mal olacak ve ezmiş ifadelerini gelin birlikte ifade edelim. Şimdi neydi sözcüklerimiz? Kovulacak, kovulacak. Öncelikle bunları bir yazalım. Sonra diğeri neydi? Mal olacak.
Sonuncusu ise ezmiştir arkadaşlar. Şimdi bunları gelin birlikte yapısına göre inceleyelim. Türkçe'de şunu bileceksiniz. Buraya yıldız atalım. Türkçe'de eğer yapı deniliyorsa yapı denildiğinde aklımıza şu üçü gelecektir. Türemiş, basit ve bileşik. Birleşik ifadeleri aklımıza gelecektir. Türkçe'de yapı dediğimizde bu yapı sözlükte yapı da olabilir, cümlede yapı da olabilir arkadaşlar. Başka bir şey de olabilir. Türkçe'de yapı dediğimizde aklımıza bu üçünden biri gelecektir. Yani bu üçü gelecektir. Türkçe'de yapı demek basit, türemiş ve birleşik demektir. Şimdi kovulacağa bakacak olursak kovulacağın kökünü bulacağız öncelikle. Kovulacağın kökü kovmaktır arkadaşlar. Kovmak, mesela şöyle gösterelim. Kovmak sonra ne olmuştur? Kovulmak olmuştur. Kovulmaktan sonra kovulacak zaman eki almıştır. Ve bu sayede ne olduğunu şurada türemiş olduğunu söyleyebiliriz. Kovmaktan kovulmak olduğu için türemiş yapılıdır. Türemiş yapılı bir sözcüğümüz. Mal olacağa bakacak olursak birleşik yapılı olacaktır. Çünkü etmek, eylemek, kılmak, olmak bunlar arkadaşlar düzenli, bizim düzenli birleşik fiillerimizden de. O yüzden burası da birleşik olacaktır. Birleşik yapılı olduğunu söyleyelim. Ezmişe baktığımızda kökümüz nedir? Ezdir direkt. Hani ezmektir arkadaşlar. Ezmekten ezmiş olmuştur. Sadece ne almıştır? Sadece zaman eki almıştır. Mışmış, duyulan geçmiş zaman eki almıştır arkadaşlar ve duyulan geçmiş zaman eki, yani zaman ekleri sözcüğümüzü değiştirmez. Yani basit yapılıydı, gene basit yapılı olmaya devam edecektir diyebiliriz. Yani yapım eki almadığı sürece basit olarak nitelendirebiliriz. 10. sorumuzla devam edelim. Bu metne uygun bir başlık belirleyerek aşağıdaki boşluğa yazınız denilmekte. Şu an bu videoyu durdurun, yorum kısmına geçin ve uygun başlığınızı yazın arkadaşlar. Sizin için biraz bekliyorum. Sonra ben de kendi başlığımı yazacağım. Tamam. Yeteri kadar bekledik. Zaten videoyu durdurabilirsiniz. Ben olsaydım, bu sınava girseydim ne yazardım arkadaşlar biliyor musunuz? Büyüklerin Savaşı yazardım. Büyüklerin Savaşı başlığını yazabilirdim. Sonra işte boğalar ve kurbağalar diyebilirdim. Boğalar ve kurbağalar. Ne diyebilirdim? Boğaların cengi. Mesela cenk kelimesi kullanıldı. Boğaların cengi falan. Bu şekilde sözcükler kullanabilirdim arkadaşlar. Yani bu şekilde başlıklar kullanacağımı söyleyebilirdim. Tabii sizin başlık önerilerinizi de yorumlar kısmına bekliyoruz. O şekilde başlık önerilerinizi de yazmış olun. Birbirinize karşı eleştiriler getirebilirsiniz. İşte bu başlık bu metne uygun değil veya uygun şeklinde. Bu şekilde bir çalışma yapmış olabiliriz. Arkadaşlar böylece son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Kanalımızdan diğer yazılı videonu gösterebilirsiniz. Dediğimiz gibi kitaplarımızı temin edebilir. Daha fazla soru çözmek istiyorsanız da yazılidayim.net adresimize uğrayabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.